Giresun'da dev dalgalar sahildeki iş yerlerinde hasara neden oldu. Bölgeye bir uzanalım, oradaki son durumu da öğrenelim. Muhabir arkadaşım Mahmut Erdoğan bu kez bizi bekleyen isim. Hoş geldin yayına. Nedir son durum?
Günaydın, iyi yayınlar diyelim. Meteoroloji tarafından hafta sonu başlamak üzere birçok bölge için sarı ve turuncu kodlu uyarılar yapılmıştı. Giresun Tirebolu ilçesinde işte dün o kayda geçen görüntülerde deniz adeta coştu. Dalgalar 10 metre 15 metre yükseldi ve hemen deniz kenarında bulunan Tirebolu ilçesinin olduğu bu noktaya geldi dalgalar, görmüş olduğunuz gibi ve o dalgaların getirmiş olduğu taş ve kaya parçalarını şu an itibariyle burada görüyorsunuz. İlçenin hemen deniz kısmında bulunan sahildeki işletmelerin olduğu noktadayız. Kameraman arkadaşımla şimdi taşların içerisinden ilerleyeceğiz. Burada ekiplerin de bir taraftan temizleme çalışmaları devam ederken bakın o dev dalgaların vurmuş olduğu sahilin hemen kenarındaki işletmenin camlarının nasıl kırıldığını da göreceksiniz. Burada ne varsa önüne kattı deniz ve o su dev dalgalarla birlikte bu noktayı aşarak önce yola sonra da yolun karşısındaki iş yerlerinin olduğu noktaya doğru geldiğini belirtelim. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu camlar ve işletmenin içerisindeki taş ve kaya parçaları denizdeki o dalganın yükselmesiyle birlikte bu noktalara kadar geldi. Hemen yan tarafa doğru ilerleyelim. Bakın burada yolun olmuş olduğu nokta var. Bu yoldan o dev dalgalar taşarak hemen karşıdaki Tirebolu ilçe merkezinden geçen yol güzergahına geldi. Burada birçok araç vardı. O araçların da zarar gördüğünü belirtmiş olalım. An itibariyle bölgedeki temizlik çalışmaları da devam ediyor. O yaşanan fırtına deniz yüzeyindeki dev dalgalarla birlikte bu noktalarda bulunan birçok işletmeye de zarar verdiğini belirtelim. Bakın o büyük dev taş ve kaya parçaları yol güzergahından temizlenerek bu noktalara kadar getirildi. Birçok kamelya da vardı. O kamelyalar, ağaçlar yerlerinden sökülerek bu noktalara kadar geldi. Şu anda denizdeki dalganın ve dalgalanmanın devam ettiğini belirtelim. Ancak fırtına şu an itibariyle bölgede yok. Öğlen saatleri itibariyle de fırtınanın önce yerleşim merkezlerinde ardından da denizlerde varlığını kaybedeceğini de belirtelim. Ancak uyarılar elbette ki gelmeye devam ediyor. Bu uyarılara da vatandaşlarımızın dikkatli ve temkinli olması gerektiğini belirtelim. Tekrar denizin olduğu yöne doğru gidelim. Bakın burada birçok kamelya iş yeri söz konusuydu. O kamelyalar da yerlerinden söküldü. Ağaçları aldı o dev dalgalar ve bir anda gelerek bu noktadaki işletmelere büyük bir zarar verdiğini de belirtelim. Denizdeki son hali de gösterelim size. Şu an itibariyle gördüğünüz gibi denizde de yine o dalgalanmaların hafif şiddette de olsa Devam ettiğini görebiliyoruz. Şu an itibariyle dalga boyları dünkü kadar yüksek değil, ancak deniz yüzeyinin özellikle sahile doğru gelen kısmında yine bir dalgalanmanın olduğunu belirtelim. Bu noktadaki ağaçlar birçok noktadan yerinden çıktı o fırtınanın getirmiş olduğu dev dalgalarla birlikte. Meteorolojinin Türkiye'deki birçok bölge için uyarıları devam ediyor. Ancak Giresun'da özellikle Tirebolu bölgesinde öğlen saatleri itibariyle artık fırtınanın dindiğini, denizlerdeki o şiddetli fırtınanın da azalacağı bilgisini paylaşıp sözü Giresun Tirebolu'dan tekrar size bırakalım.